Evet arkadaşlar, herkese günaydın. Hava aydınlandığına göre artık kamerayı açabiliriz. Tral avlamaya geldik. Bakalım alabilecek miyiz? Hep beraber göreceğiz. Zıpırla başlıyoruz. Ruji'nin zıpır modeli. Bakalım beklentilerimizin üstünde bir şey olacak mı? Hemen boşluğunu alıyoruz. Az bir şey batmasını bekliyoruz. Sonra küçük jerklerle vuruyoruz. Tral, turna, ondan sonra neydi o diğerlerinin adı? Baraküda. Bunların hepsi atlayabilir buna. Levrek de atlar da. Ben denizden daha levrek çıkarmadım Manavgat'ta. Yani genel avlandığım yerde çıkarmadım. Az ilerisinde <laughs> oluyor. Bakalım böyle deneyeceğiz. Selim abi de gelecek şimdi. Onunla beraber bir sabah suyu yapacağız. Bakalım nasıl olacak? Ne alacağız hiç bilmiyorum. Aldım abi. Aldım arkadaşlar. Ne aldım bilmiyorum. <laughs> Birinci tral geldi. Abi ayağın uğurlu geldi bak. <laughs> Ne yapalım, salayım bunu?
Ne o?
Tral.
Boy nasıl?
Ne abi?
He, küçük sal tabii canım.
Değil mi?
Evet arkadaşlar günaydın. Gelir gelmez Erkan benden önce geldi, hemen tral almış.
Değil mi abi? Ben de dedim şimdi Selim abi de geliyor dedim. Tam o anda balık bindi.
Bu tarafa doğru gidelim diyecektim, sen o alana balığı bindirdin.
<laughs> İki oldu. Birinci vuruşu kaçırdık. Bu iki oldu.
Öyle mi? Jig mi?
İkinci de bindi. Yok zıpır atıyorum ya. Şey var ya.
He.
Bu da tam oturmuş ki. Oturmuş abi.
Giriş yapamadım ya.
<laughs> Şey.
Arkadaşlar sabah suyuna geldik. Bugün Erkan'layız.
Eyvallah abi.
Manavgat'ta başarılı avlara imza atmış genç kardeşimiz.
Eyvallah abi, sağ olasın. Sen de öylesin ya.
Gelir gelmez helal almış.
<laughs> Hemen salacağız.
Aynen, boy küçük olduğu için.
Değil mi?
Küçük deneyeceğiz ağırlıklı olarak.
10 gram mı atıyorsun abi?
Aynen.
Bakalım şöyle. Hemen salımını yapıyoruz. Ne abi?
Büyük bir deneme istedim bir anda.
Dene abi, bilmiyorum. Su üstüne Evet. Birinci balığı aldık. Hemen sallıyoruz. Bakalım İkincisi oltamızı yoklayacak mı? Selim abi gelir gelmez balık bindi. Dediğim gibi küçük jerkler yapıyoruz. Şöyle. Zaten o anda geliyor. Durduğunuzda balık biniyor. Arada şöyle titreşimli de yapabilirsiniz.
Aldı.
Aldı mı? Evet aldı arkadaşlar Selim abi. Tral değil mi abi?
Bak kral gibi.
Evet. Tralimiz geliyor.
Kral geldi.
Hoppa. <laughs>
Yok.
Tral abi, tral değil mi?
Evet, hemen salıyorum.
İşte kayalık bölge olsa iri iri gelir abi. <laughs> Hemen onu da salgını yapacağız. Hop gitti. Gidiyor gidiyor gidiyor.
Yolda gider. Gidersin gidersin.
<laughs> Terse gidiyor.
Ya
Dur dur ben iterim onu. Ha. Sen aşağıya aşağıya.
gitmedim ya.
Heh gidiyor abi şükür. Hayvan terse çalışıyor. <laughs> Oraya atamıyoruz. Biz de çapraz atarız. Hadi oğlum be. Vurdu. Aldım abi de balon herhalde. Abi güzel bir şey aldım. Balon olabilir. Balon olabilir. Ne aldım bilmiyorum. İyi basıyor. Güzel basıyor.
Abi aha bir telinden kurtulduk. Kalamı vereceğim biraz. Koparacak. Abi hayvandan böyle tek tek kopuyor bir şeyler de.
Allah Allah.
Bak.
Nerede ki?
Dipte abi.
Acele et.
Yok kalamayı da verdim. Koparmasın hiç yırtılıyor böyle. Onun farkındayım.
Büyük tral olabilir.
Hiç şöyle şey basmıyor. İlk başta güzel basıyordu. Bu şey mi abi ya? Bu taban balığı mı? Ne bu?
Dur bakalım.
Anam anam Vatos'a bak. Şey Laos'a bak.
O ne?
<laughs> Abi bu ne?
Oho!
<laughs> Gelene bak ya.
Vallahi süper.
Ha bunun burayı yıkması lazım. Bu niye basmadı ya? Abi şöyle kıyıda çaprazlama aldım ben.
Kıyıda mı aldın?
Ne yapacağız abi şimdi biz bunu?
Vallahi senin balığın bilmiyorum.
<laughs> Değil mi? <laughs> Kilosu var. <laughs> Abi sen niye basmadın ya?
Tartalım mı?
Abi rahat var bu ya. Baksana. <laughs> Baksana abi. Ya normalde salınması lazım değil mi?
Alabilir aslında. Ha, normalde tabii canım.
Tabii. Salalım abi ya.
Bunlar büyük oluyor ya.
Salalım.
Ama tabii senin balığın sen bilirsin.
<laughs> En büyük şeyim bu. Orfoz muydu?
Çok güzel balık ama ha.
Güzel. Şey kaya girdası mıydı? Neydi abi bu?
Bu şey grida işte.
Vay anasını.
Bende tartı var ama şimdi ağzını yırtarız ya tartacağız diye.
Rahat var abi. Çok rahat var. Kilosu da.
Süper be.
Abi bunu yıkıp götürmesi lazımdı ya. Olmadı bu.
Bak bak ağzını.
Baksana yırta yırta geliyor değil mi? Yırtılıyor çünkü.
Aynen.
Şey tutmuyor bunu.
Kardeşim süper.
Nasıl çıkaracağız bunu?
Yok. Salacaksan zarar vermeden çıkar. Ağzının içinde bir şey var.
Anam harbi. Abi bu ne? Midesindekiler geldi herhalde.
Vallahi.
Hı.
Çıkmadı mı?
Çıktı çıktı abi de. Biraz derisi şey oldu ama.
Ondan bir şey olmaz ya.
Abi bu nasıl balıkmış böyle ya?
Grida.
Ne?
Grida.
Girdi. Ben çıkarıyorum o tekrar oturuyor ya. Heh. Evet. Şöyle. Mükemmel bir boy. Hemen gönderiyoruz. Abi hayvan çok güzel, dişlere bak ya. Çekeceğim mi abi? <laughs> Hemen gönderdik.
Gerçekten bunu herkes yapmaz.
Değil mi abi? <laughs> Allah sağ ol abi.
Helal olsun. Big, big but not for us.
Niye saldın abi? Zehirli mi?
Aa.
Yok. Küçük.
Küçük.
Küçük abi. O 30-40 kilolara geliyor ya. Ama hiç ummadığın yerden geldi abi ya.
Ne?
Ya dümdüz hay kayalık yok bir şey yok. Senin ne işin var burada?
Burada dolaşıyor.
Kumsaldan geldi. At at abi, serbest. Aldı. Aa gitti abi, yine aynısından herhalde. Öyle böyle değil. Bunun eşim var, neyi var? Çok sağlam bastı ya. Vay anasını ya. Yine gönderdik. Burada ne kerametli bir yermiş arkadaş. Küçücük yer arkadaşlar, dubalarla çevrilmiş. Şimdi kamera en uzak modda olduğu için size belki uzak geliyor olabilir ama yani 10 metre falan, 10 metrede bu balıkları alıyoruz.
Ya.
Evet Selim abi şimdi atacağım alacağım dedi kuzuyu. Bakalım. Dibe indirip alacağım dedi. Bekliyorum abi. <laughs>
Dedi diyor, ayaklarımızı ısıralım. Dedim o sağlık dedim ya.
Allah Allah.
Evet Erkan izliyorsun değil mi?
İzliyorum abi.
Abi şimdi ne yaptık?
Tabana indiriyoruz.
Sabah indiriyoruz.
Dur şuradan alayım, bu tarafta güneş var abi.
Olsun nasıl? <laughs>
<laughs> Abi de geliyormuş var ya.
Gelecek tabii, geliyormuşum var ya.
<laughs>
Şimdi indi. Bak şimdi ben size çekiyorum.
İndirdik abi. <laughs>
Bunu da sıramıyor.
Çıkmaya gerek yok diyor.
Tamam burayı silebiliriz.
<laughs> Ay.
Kameralar açıldı ha.
Açıldı abi.
Ama biraz akıntı var.
Güzel yosunlar abi. Akıntı var mı abi?
Biraz var.
Şimdi baby atıyoruz. Şöyle bir bakayım abi. Görünüyor abi ya. <laughs> Görünüyor görünüyor.
Görünüyor değil mi? Aşağı doğru gidiyor akıntı.
Şimdi şuradan çekeriz ama. Batsın bakalım. Evet, denizi bıraktık. Levreye geldik. İşte bak abi, denize girince ip çatır çutur etmeye başlıyor.
Değil mi?
Hı hı. Bak şuraya risk alsam olur abi. Şöyle aşağı doğru.
Nereye aşağıya?
Şöyle. Atabiliyorsan oradan ama çekerken işte takılı.
Sıkıntı işte.
Takılır. Yoksa tekneden abi bak tutturuyoruz. Şunun önünü tuttur tamam ya.
Aynen.
Ha, karşı kalmışlar. Çok güzel balık yapar.
Lan baby de bayağı küçük kaldı. Vallahi. Aha attım vallahi. Sen orada risk aldın, ben de burada alayım. Bat bat bat.
Kuş mu oldu?
Yok yok batsın diyorum abi de gidiyor vallahi aşağıya doğru.
Kötü var mı ya?
Aldı aldı be.
Hadi be yürü be.
Abi başka bir balık bu. Bu levrek değil ya.
Beni de bak.
Tral. <laughs>
Yok. Ha doğru.
Tral tral abi.
Vuran o muymuş?
Vuran buymuş abi. Çünkü iki kere vurdu daha yeni. Evet. Ya şimdi büyük karides olsa bunu yiyemez.
Yemez. Aynen.
Lan oğlum.
Ne bir geçti bulandırdı ortayı.
İşte tekne geçti, balığı aldı. Vallahi 10 numara oturmuş. Oy. 40 40 40 40 40.
Ama iyi basıyor lan bir kere.
Çok iyi basıyor abi. Şuna bak ya. Neydi? Sahte GT mi?
3 saat, 3,5 saat götürüyor abi.
İyi yeter ya. Zaten sabah suyu kaç saat abi?
Uzak bir yere gidersen sıkıntı işte.
Aynen.
Verim alır.
Onu da biraz işte kapatacaksın açacaksın değil mi? Biz mesela bugün hiç kapatmadık ki.
Kapatmak iyi yeter abi. Saat kaçtan beri açık? 6.30'da başlasak 2 saat olur.
Aynen. Bak gene götünden götünden çekiyor mu ne abi? Hakikaten Erkan şey duruyor değil mi? Aha.
Abi iyi duruyor ne için? Abi.
Çık. Dur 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 dur.
Abi bir çay abi. Abi kamera kapandı benim.
Dur beni açık dur bakayım. Açık açık devam et.
Abi çok sağlam bir levrek ya da çok sağlam bir liçer.
Sakin ol.
Bunu bir görseydik balığı.
Görürüz görürüz dur. Geldi.
Abi trale bak abi, trale bak.
Levrek. Tral mı o?
Gel içeri gel, güzel bir tral.
Levrek gibi mi geldi?
Yok abi yok, levrek değil.
Bir balık alıyorduk diyordun. Levrek abi o levrek ya.
O levrek abi, levrek. Abi nereden takılmış?
<laughs>
Kafadan. Abi sen de.
Güzel boy ama ya.
Maşallah be.
Harika ya.
Lan kameraya bak ya. Vay şansına ya.
Ben çekiyorum. <laughs> Tombul gibi ne öyle lan o?
Abi nereden girmiş ya? Yoksa dedim böyle basamaz bu ya.
Yakalandığı yere bak ya.
İşte nasip abi.
Tutturamamış.
Vallahi nasip ya.
<laughs> Güzel, güzel.
Şuna bak. Çok da güzel ya. Abi baksana sürü levreği bu.
Değil mi?
Sürü levreği.
Vuran levrekler miydi yoksa? <laughs>
Ya kaydı alamadım ya, ona yanıyorum.
Tüh ya.
Ne güzel basıyordu ya.
Sen de yedek batarya var dedin tam o anda. Allah Allah.
Evet, ölçüyoruz. Selim abinin metrede maşallah var. <laughs> Vallahi abi pastan
Normal metre de var aslında da.
38 abi.
Abi al bence o balığı ya.
Değil mi?
Al götür ya.
38. Güzel boy bir levrek geldi arkadaşlar.
Abi senin balığın, sen bilirsin. Ama alınabilir yani.
Alınır abi, alınmaz şeyinde değilim ben zaten de. Şöyle. Mükemmel bir boy. Çok da şişkin bir balık. Çok güzel. Bulanık suda ilk levreğimi aldım abi sonunda. <laughs> Evet, ben çekimi yapamadım. Selim abi yaptı.
Ya Allah'tan benim kamera açık ya. Bir de o kapalı olsaydı hiç şey yapamayacak.
Açık abi değil mi? Hayır, daha böyle bir levrek basmadı ya. Yanlış yerden yakalandı ya. Demek ki abi ağzından girmese hakkını verecekler.
Aynen. Ben şurada gördüm levrek olduğunu gördüm. Sen tral deyince Allah Allah dedim ya.
Ne bileyim abi, bir sağa bir sola götürünce. Vay be.
Bulanık su demeyeceğim ya. Bulanık su yapar.
İyi bindi. Şuna bir su tutayım da poşete atayım. Ya son atışın şeyi işte abi. Son atış dedim ha, farkındaysan.
Aynen.
Güzel hayvan.
Güzel güzel, çok güzel oldu. Harika.
Nasibe bak ya. Vallahi.
Bir de sen ağzında söyledin ya. Bir de balık gelirmiş dedi.
Dedim abi. Kamera da kapandı ya. Dedim kesin gelir.
Ben çektim ama onu.
İnşallah abi güzel çıkmıştır ya. Ya kamera kapandı ya. Nasıl aldı, nasıl etti ben bilmiyorum.
Heyecanla bakacağız değil mi?
<laughs>